Hadi biraz mum çubuklarından bahsedelim. Mumlar piyasadaki arz ve talep arasındaki karşılaştırmayı bize göstermek için mükemmeldir ve yükseliş ya da düşüş eğilimini gösterebilirler. Mumlar bir gövde ve bir gölgeden oluşur. Bu mumlar tekli, ikili ve üçlü mum formasyonları oluşturabilir ve en önemli formasyonlardan biri çekiç formasyonudur. Çekiç genellikle düşüş eğiliminin sonunda görülebilir ve eğilimin tersine dönerek yükseliş eğiliminin başlamasını bekleyebileceğimizi gösterir. Gölgesi vücudunun en az iki katı uzunluğunda olmalıdır ve gölgesi ne kadar uzunsa çekiç formasyonu o kadar tutarlı olur. Çekiç formasyonunda mum yeşil veya kırmızı olabilir. Ancak yeşil olması daha tutarlı olmasını sağlayacaktır. Dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta ise bu çekiç formasyonunun nerede meydana geldiğidir. Bu model tek başına bize bir giriş için yeşil ışık yakamaz. Bu formasyon bir destek veya direnç seviyesinde oluşturulmalıdır. Ters çekiç benzer bir formasyondur ve trendde bir tersine geri dönüş gösterebilir. Ancak normal çekiç formasyonu daha tutarlıdır. Çünkü mum gövdesinin altındaki uzun gölgesi yüksek talebin bir göstergesidir. Şimdi bir tabloya gidin ve çekiç formasyonlarını bulmaya çalışın. Veya Tradesk'e gidin ve sadece tek bir düğmeye tıklayarak Tradesk'in size piyasada canlı olarak çekiç formasyonlarını bulmasını izleyin.